Oo. Tamam. Araba tamam.
Buna bile boyu yetişmiyor oğlum ya. Sür oğlum hadi. Hadi bas bas bas.
Asaf. Asaf.
Bak babana bak oğlum, babana bak.
Sen seni kim aldı oğlum? He? Asaf.
Kim aldı oğlum? Dede mi aldı?
Bir bak bir bak.
Baba.
Asaf. Sen seni kim aldı?
Baba.
Dede aldı dede.
Baba.
Sen verdin ya.
Yavaş.
Şurada sür.
Hı.